Merhaba. Bugün size Türkiye'de yayınlanan en iyi 10 çizgi diziyi derledik. İyi seyirler. Listemizin 10. sırasında Arthur var. Arthur bir Kanada yapımı çizgi dizidir. Mark Brown tarafından yazılmış bir kitap serisine dayalıdır. Seri 1996 ve 2008 yılları arasında Yumurcak TV'de yayınlanmıştır. Arthur 150 bölümden oluşmaktadır. Serinin ana karakteri Arthur Red adında bir karınca yiyendir. Konusu ise çocukların sorunları karşısında göstermeleri gerekenleri gösterir. Dizide Arthur'un okul ve ev hayatı anlatılmaktadır. Kardeşi Dora ile sık sık tartışan bir çocuktur Arthur. Arkadaşları ile ise hep iyi vakit geçirir. Televizyonda olduğu sürece birçok insanı televizyon başına çekerdi Arthur. Sadece çocuklar tarafından değil, birçok kitle tarafından izlenen bir dizidir. Arthur'a bizim puanımız 10 üzerinden 7. Listemizin 9. sırasında Jimmy Neutron bulunuyor. Dizi 2002-2006 yılları arasında Cartoon Network'te yayınlanmaktaydı. Dönemindeki çizgi filmlerden çok farklı bir konuya sahip olan Jimmy Neutron büyük bir ilgi görmüştü. Zeki olmasına rağmen popüler olamayan Jimmy, yazılılardan hep artı alırdı. Şapşal arkadaşı Shen ve obur arkadaşı Carl hep Jimmy'nin yanındadır. Jimmy'nin avanak bir babası ve akıllı bir annesi vardır. Babası Hugh, oyuncak ördeklerden ve turtalardan hoşlanır. Jimmy görmeden inanamayacağınız icatlar yapar. Dönemindeki çizgi filmlerden çok farklı bir konuya sahip olan Jimmy Neutron büyük bir ilgi görmüştü. Bu yapıya bizim puanımız 10 üzerinden 7. Listemizin 8. sırasında Kaptan Tsubasa var. 1992-2004 tarihleri arasında yayınlanan bir Japon çizgi filmi olan Kaptan Tsubasa birçok kesim tarafından çizgi film olarak kabul edilmiyor. Ancak Türkiye'de çizgi film olarak yayınlandığı için biz ona bu listede yer verdik. Kaptan Tsubasa 1981'de Yoichi Takahashi tarafından yaratılmış bir manga serisidir. Manga popülerlik kazanınca aynı isimle anime olarak da uyarlanmıştır. Manga, Japonların çizgi romanlar için kullandığı terimdir. Öykü, Japon genç takımının yıldız oyuncusu Tsubasa Ozora'nın yaşadıklarını anlatmaktadır. Türkiye'de Küçük Golcü olarak da yayınlanmıştır. Bizim bu yapıya puanımız 10 üzerinden 7. 7.
Listemizin 7. sırasında Cedric bulunuyor. Birçoğumuzun ilkokul aşkı olmuştur. Cedric de bu aşkları en güzel şekilde anlatan çizgi dizilerden biridir. Çizgi filme göre Cedric 8 yaşında sarışın bir çocuktur. Okulunda Çin kökenli sınıf arkadaşı Chen'e aşıktır. Sıra arkadaşı olan Christian ile çok iyi bir dostluk kurmuştur. Sınıflarında babası bir diplomat olan Nicholas ise onun bir numaralı düşmanıdır. Babası Doğu kilimleri satıcılığı yapan Cedric, evinde ailesiyle birlikte pek iyi geçinememektedir. Annesi Mary Rosa çok kuralcıdır. Babası Robert genellikle çok yorgun ve bitkin olur. Cedric'in büyük babası olan Paul ise yaklaşık 80 yaşındadır. Fakat Cedric'i en iyi anlayan odur. Bu çizgi film okulda sorunlar yaşayan küçük bir çocuğun kurduğu basit hayalleri anlatan bir komedi çizgi filmdir. Gece ay ışığında çocuğun saçları ve tüm ortam mavi olur. Gece yarısı günlüğüyle her şeyini paylaşır. Anneannesi Martha, Cedric daha doğmadan ölmüştür. Büyük babası Paul hep ondan bahseder ve Cedric çok sinirli olduğu zamanlar hep yanında vardır. Bizim bu yapıda puanımız 10 üzerinden 7,5. Listemizin 6. sırasında Gumball bulunuyor. Düşünebileceğiniz tüm absürtlükleri unutun. Çünkü bu dizi onlardan bile fazlasını bulunduruyor. Hatta bazı çocukları ailesi tarafından izlenmesi bile yasaklanmış bir dizidir Gumball. Gumball, Ben Buckley tarafından yapılmış çizgi filmdir. İlk gösterimi Birleşik Krallık'ta 2 Mayıs 2011'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 Mayıs 2011'de, Türkiye'de ise 1 Kasım 2011'de Cartoon Network'te yayın yapmıştır.
If you find this recording, don't feel bad about this. Part of the journey is the end. Just for the record, being adrift in space with zero promise of rescue is more fun than it sounds.
Çizgi dizi Elmore şehrindeki 12 yaşındaki Gumball Watterson adındaki mavi bir kedinin, Darwin Watterson adındaki turuncu bir balığın ve ailesinin başından geçen konuları ele alır.
If the water ran out 4 days ago, oxygen will run out tomorrow morning.
Dizinin her bölümünde farklı olaylar olur.
That'll be it. When I drift off, I will dream about you.
Bizim bu yapıda puanımız 10 üzerinden 8.
It's always you.
8. Listemizin 5. sırasında Yu-Gi-Oh bulunmakta. Televizyonda oynadığı zamanlar elimizde kart desteleriyle beklerdik yeni bölümlerini. Öyle bir diziydi Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Kazuki Takahashi tarafından yaratılan bir manga serisidir. Güncel Yu-Gi-Oh! Evreni 6 manga serisi, 6 anime dizisi ve 3 film içermektedir. Ayrıca dünya çapında popüler bir ticari kart oyunudur. Manga serisi ve ilk anime dizisi Düello Canavarları adlı bir oyun oynayan Yugi Muto adında bir liselinin maceralarını konu alır. Yu-Gi-Oh! Kartları Yugi'nin ve şovdaki diğer karakterlerin kullandığı canavarları kullanan bir kart değiştirme oyunudur.
Yu-Gi-Oh! Resmi oyun kartları ilk olarak 1998 yılında Japonya'da satışa sunuldu. Kısa sürede çok popüler olan oyun Kuzey Amerika ve Avrupa'ya yayıldı. Konami firması tarafından oyun kartlarının satışı devam etmektedir. Orijinal oyun kartlarının Yu-Gi-Oh! Official Card Game Duel Monsters adıyla Asya kıtası sınırları içinde çoğunlukla Japonya, Güney Kore, Hong Kong, Malezya ve Tayvan satışı devam etmektedir. Bu bölgede kartlar Japonca, Korece, Çince ve Asya İngilizcesi dillerinde basılmaktadır. Bu bölgede dağıtılan kartlar oyunun oynandığı diğer kıtalarda resmi turnuvalarda yasal değildir. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca ve Portekizce dillerinde basılan ve Konami tarafından dağıtımı devam ettirilen ticari bir kart oyunudur. Bizim bu çizgi diziye puanımız 10 üzerinden 8,5. Listemizin 4. sırasında Beyblade var. Bazılarımız hala diyoruz ki keşke bir Beyblade'im olsa da tepside çevirsem. Listedeki 3. anime ama olsun, bu listede kesinlikle olmayı hak eden bir çizgi dizi. Beyblade, Taka Aoki tarafından yazılan ve çizilen tamamı 14 cilt olan Japon manga dizisi. CoroCoro Comic'ten 2001-2003 yılları arasında yayınlandı. Animesi bir yıl ardından Japonya'da yayına girdi. Türkiye'de Kasım 2002'de geldi ve 2005 yılına kadar her sezon gösterildi. Başrolde biraz acemi ama Beyblade olan sevgisi son derece güçlü Takao ve efsane Beyblade'i Dragon ile maceralar anlatılmaktadır. Beyblade için geleneksel topaç oyununun modern versiyonu da denebilir. Günümüzde hala Beyblade turnuvaları yapılıyor ve bu da gösteriyor ki bizi çok etkilemiş. Bizim bu diziye puanımız 10 üzerinden 8,5. Geldik ilk üçe. Aslında ilk üçte yer alanların hepsi ilk sırada da yer alabilirdi. Fakat biraz subjektif davranıp kendi inisiyatifimizi kullandık. Listenin 3. sırasında Koda'da Afacanlar yer alıyor. Hangimiz çocukken onların efsane ekibine girip onlarla birlikte o evde yaşamak istemedik ki? Koda'da Afacanlar, Amerikalı animasyon televizyon dizisidir. Dizi, yüksek teknolojiyle donatılmış bir ağaç evde yaşayan 10 yaşındaki 5 çocuğun yetişkinlere ve ergenlere karşı olan mücadelesini konu alır. Bu çocuklar küresel bir örgüt olan Afacanların Weiss sektöründe görev yapmaktadır. Operation Interwaves adlı filmiyle Kuzey Amerika'da 21 Ocak 2008'de tarihinde sona ermiştir. İlk bölümünün yanında Kenny and the Team çizgi filminin bir bölümü de verilmiştir. Operation Zero, Operation Interwaves, The Grim Adventure of the Kid Next Door adında 3 ayrı uzun metraj televizyon filmi de yapılmıştır.
Bizim bu yapıya puanımız 10 üzerinden 9. 9. Listemizin ikinci sırasında Sünger Bob var. Oo, denize kadar her yerde yaşar. Pardon, pardon, pardon. Hepimiz bu şarkıyı ve "Evet kaptan" diye bağırdığımız bölümleri çok özledik. Sünger Bob Kare Şort veya Sünger Bob Kare Pantolon. Nickelodeon kanalı için Stephen Hillenburg tarafından yaratılmış bir Amerikan çizgi filmi. Ülkemizde çok uzun bir süre yayınlandıktan sonra bir süreliğine ara verdiler ve Türk televizyonlarından uzaklaştılar. Ancak Sünger Bob artık Nicktoons TV 125. kanalda yayın yapıyor ve Digiturk yayın hayatı devam etmektedir. Bizim bu çizgi diziye puanımız 10 üzerinden 9,5, 9,5. Geldik zirveye. Regular Show. Namı diğer sürekli dizi. Herkesin onun zirvede olacağını bildiğini düşünüyoruz fakat subjektif olarak inisiyatif kullandık diyelim. Dizi final vermesine rağmen hala gece 1'de olan iki bölümünü izlemek için uykumuzdan fedakarlık bile ediyoruz. Öyle bir dizi Regular Show. Sürekli dizi. A.G. Quinto tarafından yapılmış Amerikan çizgi dizisidir. İlk gösterimini ABD'de Cartoon Network'te 6 Eylül 2010 tarihinde yapmıştır. Türkiye'de ise 1 Şubat 2012 tarihinde Cartoon Network'te, daha sonra 4 Şubat 2012 tarihinde TNT'de göstermiştir. Mavi Alakarga Mordecai ve Raccoon Rigby adlı parkta çalışan iki arkadaşın heyecanlı maceralarını konu almaktadır. Onlar dışında diğer ana karakterler Benson, Skips, Pops, Kasadan, Chuck Beşlik Hayalet, Margaret, CJ ve Eileen bulunmaktadır. Sürekli dizi başladığından beri Cartoon Network için çok başarılı reytingler almıştır. Mayıs 2013'te programın her hafta yaklaşık 2-2,5 milyon arası izleyicisi olmuştur. Seri eleştirmenlerden olumlu yorumlar almış, hem gençler hem de yetişkinler tarafından ilgi görmüştür. Sürekli dizi dünya çapında 3 ödül almıştır. Konu itibariyle biraz daha içe girecek olursak, dizi 23 yaşındaki iki eski arkadaşın Mordecai ve Rigby'nin günlük yaşamları etrafında döner.
People are going to question if this is canon or not. To be honest, I guess that's up to you to form that opinion. I'm not sure if JJ Quinto himself has a part in this comic book series, so maybe you should consider that non-canon right away.
Bir parkta işçi olarak çalışırlar ve günlerini işten kaytarmak için harcarlar.
But even if it's not official, seeing the regular show characters 25 years later going on adventures will be awesome.
Herhangi bir yolla kendilerini eğlendirirler. Onları en fazla sıkan şey patronlarının Benson olmasıdır.
And it doesn't really matter if it's canon or not canon. I'm just glad we get to spend time with these characters again, especially because so many key things could happen in this brand new time period.
Diğer bir çalışan olan Skips'in parkta bulunması ve park müdürünün Pops olması işlerine gelmiştir.
Also, one quick thing I noticed on the cover of Regular Show 25 Years Later is that Thomas is sticking his head out from the bottom of the golf cart.
Diğer çalışanlar da Kasadan ve Chuck Beşlik Hayalet'tir.
This is awesome because he blew up explosion and maybe we'll actually see what he's been up to last
Bizim bu yapıya puanımız 10 üzerinden 10.
Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda ve farklı tarzda videolar izliyorsanız kanala abone olup video like atabilirsiniz. İzliyorsanız kanala abone olup video like atabilirsiniz.
Because Boom Studios has handled comics of many other cool cartoons, Regular Show 25 years later seems to be in good hands. You're going to want to pick this up if you're a fan of the show and want to see where it goes next. I am definitely checking it out because I'm interested in seeing where the story will go after such a long